Selam değerli dostlar, değerli yetiştiriciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir hastalık videosunda yine beraberiz. Bugünkü konumuz iç parazitler, yani kurt enfeksiyonu. Kıl kurtları ve bağırsak kurtları dünya genelinde güvercin popülasyonlarında çok yaygındır. Bu parazitler hayvanların ince bağırsaklarında yaşarlar. Hastalık etkenini oluşturan kıl kurtu Capillaria obsignata, bu çok ince, kıl şeklinde bir parazittir ve güvercinlerin yanı sıra çeşitli diğer kanatlı türlerini de etkiler. Güvercin bağırsak kurtu Ascaridia columbae ise yalnızca güvercinlerde görülür. Her iki kurt türü de birlikte bir güvercinde bulunabilir. Güvercinlerin enfeksiyonu enfekte yumurtaların alınması yoluyla gerçekleşir. Bağırsak kurtu yumurtaları dış ortamda 2 ila 3 hafta içinde enfekteli hale gelirken, kıl kurtu yumurtaları 8 ila 9 gün içinde enfekteli hale gelir. Enfekte yumurta alımından yeni kurt neslinin cinsel olgunluğa ulaşmasına ve dışkıda ilk kurt yumurtalarının atılmasına kadar geçen süre prepatent dönemi denir. Bu ne demek yani? Tıbbi parazitolojide paraziter etken alındığı ve vücutta bulunduğu halde klinik belirti olmayan dönem için bu deyim kullanılır. Bu da bağırsak kurtları için 5 ila 6 hafta, kıl kurtları için ise 3 ila 4 haftadır. Hastalık belirtileri ise şu şekildedir. Hastalığın bulaşmış olduğu güvercinler enfekte edici yumurtaları yedikten veya içme suyu ile aldıktan 10 ila 12 gün sonra farklı, yani biraz cıvık bir kıvamda dışkı yaparlar. Başlangıçta iştah artışı gözlemlense de ancak ilerleyen kurtlanma dolayısıyla zamanda iştah azalır. Hayvanlar zayıflar. Yüksek derecede enfekte olanlar genellikle genel durumları bozulmuş, bitkin ve apatik görünür. Yani çevresindeki olan biten durumlara karşı kayıtsız ve duyarsızdır. Tepki vermezler. Tüyleri genelde dağınık ve mat olur. Hastalığı nasıl tespit edebiliriz? Kıl kurtu ve bağırsak kurtların varlığı dışkı örneklerinin mikroskopik incelemesiyle tespit edilir. Açılmış bağırsakta sarımsı beyaz bağırsak kurtları iyi bir şekilde görülebilirken ince beyaz kıl kurtları su ile karıştırılmış koyu tabanlı bir kapta yapılan bağırsak sürüntüsünde görünür. Ayrıca bağırsak mukozasında bu iltihaplı süreçte parazitlerin mukozaya girmesinden kaynaklanan odak şeklinde kanamalar bulunur.
Bu hastalık türü salmonelloz, koksidiyoz ve E. coli enfeksiyonlarına benzer hastalık görüntüleri sergiler. İsterseniz sizlere Capillaria obsignata hakkında biraz detaylı bilgi vereyim. Yaşam döngüsü yetişkinler için şu şekildedir. Capillaria obsignata'nın yetişkinleri genellikle konakçıların bağırsağında veya solunum yollarında yaşarlar. Dişi solucan yumurtalarını konakçının dışkısıyla birlikte dışarı atar. Yumurtalar uygun koşullarda larvalara dönüşür. Bu esnada larvalar dış ortamda gelişir ve yeni konakçılara geçmek için hazır hale gelir. Kapillariyalar genellikle sindirim sistemi üzerinde etkilidir. Belirtileri arasında karın ağrısı, ishal, kilo kaybı ve genel zayıflık yer alır. Ayrıca kuşlarda ve tavuklarda solunum problemleri ve sindirim sorunları gibi belirtiler de görülebilir. Ascaridia columbae ise güvercinlerde bulunan sadece bir parazit türüdür. Genellikle güvercinlerin bağırsaklarında yaşayan ve onları enfekte eden nematod, yani yumurta ile üreyen solucan grubuna aittir. Bu parazit güvercinlerin sağlığını olumsuz etkileyerek büyüme geriliği ve zayıflık gibi sorunlara yol açar. Tedavi edilmediği takdirde sürü içerisindeki diğer kuşlara da yayılarak daha geniş bir etki yaratabilir. Ascaridia hakkında bilgi verecek olursam, yetişkin Ascaridia solucanları genellikle 4 ila 10 santim aralığındadır. Görünümleri ince, uzun ve silindirik bir yapıya sahiptir. Dişi solucanlar erkeklerden biraz daha büyüktür. Yaşam döngüsü ise şu şekildedir. Dişi solucan yumurtalarını güvercinin bağırsaklarında bırakır. Yumurtalar dışkı ile dışarıya atılır. Larva aşaması ise dış ortamda uygun koşullarda sıcaklık ve nem gibi yumurtalar larva haline gelir. Enfeksiyon ise şu şekilde gelişir. Güvercinler enfekte olmuş yumurtaları yediklerinde larvalar bağırsaklarda gelişir ve yetişkin hale gelir. Belirtileri şu şekildedir. Enfekte güvercinlerde kilo kaybı gözlemlenir. Zayıflık, enerji kaybı ve genel zayıflık olarak sindirim problemleri nedir? İshal veya kabızlık gibi bağırsak sorunları olabilir. Ayrıca yetersiz üreme, yani dişi güvercinlerin üreme yeteneklerinde azalma oluşur.
Sizlere tedaviye ilişkin tavsiyelerim şu şekilde olacaktır. Tüm güvercinlere aynı anda bir kür yapmak gerekecek. Tabii bunu bu arada özellikle belirtmek isterim. Yavruya kusan ebeveynleri ve 2 aydan küçük bireyleri veya tüye girmiş kuşları ilaçlamamak gerekir. Çünkü sıkıntılar doğurabilir. Yavru ölümleri gibi veya tüyde olan kuşların tüy yapısının etkilenip bozulması gibi. Bu yüzden zamanı iyi ayarlayarak ilaç verilmesini öneririm. Ben şahsen kuşlarımı eşe atmadan hemen önce ve tüye girmeden önce ilaçlıyorum ve hiçbir sorun ile karşılaşmıyorum. Çok zor durumda kaldıysanız kapsül ilaçlar ile enfekte olmuş kuşu izole edip karantinaya alarak da ilaçlayabilirsiniz. Genel olarak ikinci bir ilaçlamayı 2 hafta sonra hemen yapmak gerekecektir. Çünkü kurtların içeride bırakmış oldukları yumurtalardan kurtların çıkıp tekrar yumurta yapmalarını ve bu döngüyü tekrarlamaları için özellikle ikinci bir ilaçlamayı farklı bir içeriği olan ilaç ile yapmak önem arz eder bilginize. İsterseniz kurt ilaçlamasının kontrolünü ilaç verilmesinden yaklaşık 3-4 hafta sonra dışkı örneklerinin mikroskopik incelemesiyle yaptırabilirsiniz. Güvercinlerin yeniden kurtlanmasını önlemek için tedavi öncesinde dışkı ile atılan enfekte yumurtaların imha edilmesi gerekir. Bu nedenle tedavi ile birlikte kümesin ve ekipmanın uygun bir dezenfektan ile dezenfekte edilmesi çok önemlidir. Uygun bir dezenfektan kesinlikle kurt yumurtalarını ve larvalarını yok edecektir. Bu aşamada hangi tür ilaçları kullanabiliriz? Mesela antiparazitik ilaçlar kullanılarak tedavi edebiliriz. Mesela bunlar levamizol, ivermektin, benzimidazol, fenbendazol, mebendazol, kambendazol türevleri gibi piyasada birçok ilaç mevcuttur. Ben şahsen öncelikli olarak levamizol ve ivermektini kullanıyorum. Bu konuda nasıl önlem alabiliriz? Özellikle güvercinlerin sağlık durumlarını düzenli olarak kontrol ederek, kümeslerimizi, kafeslerimizi hijyenik halde tutarak parazitlerin yayılmasını önleyebiliriz. Zaten önlemede genel olarak hayvanlarımızın yaşam alanlarını temiz tutmak enfeksiyonun riskini zaten azaltacaktır. Bu videom biraz kapsamlı oldu ama umarım işinize yarar. Bir videonun yine sonuna geldik.
Umarım beğenirsiniz. Tabii bu arada abone olmayı ve beğeni atmayı da unutmayalım lütfen. Bir dahaki videomda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Afiyette kalın inşallah.